Yahudinin biri Ali kerremellahu vece'ye, "Ya Ali, madem ki kaderde ne varsa o olur diyorsun. Kendini şu yardan aşağı atsana," dedi. Hazreti Ali, "Niçin atacağım kendimi?" diye sorunca Yahudi, "Kayadan düşüp öleceksin, nasıl olsa başına gelecek, ölmeyeceksen zaten ölmeyeceksin demektir. Kaderde ne varsa o olur," dedi. Hazreti Ali ona şu cevabı verdi. Yardan aşağı kendimi atarsam ne olacağım benim için meçhul, Allah için malumdur. Ben bilmediğim bir meseleye lüzumsuz yere tevessül edersem, bu Allah'ı imtihan etmek olur ki, bir kulun Allah'ı imtihan etmeye, bir talebenin hocasını imtihan etmeye hakkı yoktur. Demek ki şu anda kaderde seninle bu meseleyi konuşmak varmış da, benim kendimi kayadan atmam yokmuş. Eğer kader tecelli ederse ben zaten kendimi yardan aşağı atarım, dedi. Tabii bu veciz cevabı karşısında Yahudi cevap verecek bir şey bulamadı.